<laughs>
Motoru, motoru İstanbul'a getir, götürmeye geldim.
Usta, hoş geldin. <laughs> Ne yapacaksın abi İstanbul'a? Birlikte gideriz. Biz oraya, nereye, sen oraya. Evet Ersel abi. Abi seninle hiç ayrılamıyoruz. Nasıl bir iş bu? <laughs> Evet.
Yan yana gelme şansımız var.
Yelek nerede evlat?
Merhabalar.
Yelek nerede?
Ah!
Yelek. Nerede yelek?
Yelek motorunun üstünde sahip çıkıyor.
Yelek üstünde olur. Evet. Osman kardeşimiz de bugün nereye sürüyoruz Osman?
Merhaba. Edirne'ye sürüş başkanım.
Edirne'ye. Tamam.
Ciğer. Yine
Yine mi ciğer? Lastik tarihi.
Ya lastik, lastik tarihleri motosiklet lastiklerinde yazıyor. Ama süresi geçtiğinde tarihi düşüyor.
Anten yamulmuş başkanım.
Evet usta.
Geçiniz.
Geçtik. Evet abi.
Seyahat çok iyi.
Çok iyi. Yalnız senin motor çok ses çıkarıyor. Sıkıntı var galiba.
Araba çok iyi zaten başkanım.
<laughs>
Böyleysem Erhan ne yapıyor?
Abi boyun çekmiş.
Evet abi. Boy küçültme ameliyatı olmuşum gibi oldu.
üç, iki, bir.
Herkes senden kaçıyor başkanım.
Evet Burak, neredeyiz?
Bugün Edirne'ye geldik başkanım.
Çok güzel.
Ee, Edirne'nin kulüp kafesine geldik.
Tamamdır.
Ee, daha sonra da iftara geçeceğiz. Saati bekliyoruz.
Burak haklı.
Haklı.
Edirne'ye sürüşümüz çok iyi oldu. İftardan sonra inşallah geri dönüşümüz çok iyi olacak.
Yalnız güzel sürüyorsun. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim başkanım.
Abi tost cihazı değil, tost post cihazı.
Tamam, poz.
Benzinci arabanın üstünü unutmuş. Bize dedi gidin kovalayın. Şu cihazı alın gelin.
Benzinci çaldırmış poz
Osman. Abi.
Efendim başkanım.
Abi İlahiyat Fakültesine çeksene. Ersel abi okuyacak.
Nefes güçlü diyorlar.
Evet abi.
Merhabalar. Öncelikle Ruhsati Başkanıma ve tüm Türk Riders Chapter üyelerine saygılar, sevgiler sunuyorum. Geldiniz, ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Bunun devamını da bekliyoruz inşallah. Daha büyük bir Edirne grubuyla sizi karşılamayı yakın zamanda e, ümit ediyoruz inşallah.
Bu arada Genel Başkanım, komiserim çok yakında Edirne ekibine katılacakmış.
İnşallah.
Bilginiz olsun. İyi ki komiserim bizimlesiniz.
İnşallah.
İyi ki aramızdasınız.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki sizinleyiz.
Sağ olun komiserim.
Teşekkürler, sağ olun. Ruhsati Başkanım, az önceki e, videoda unuttuğumuz küçük bir konu vardı. Bir zamanlar söz vermiş olduğunuz tişörtü de eğer gönderirseniz zaman sınırlamamız yok. E, gurur duyarız giymekten eğer gönderirseniz.
Sağ olun komiserim.
Size çok sağ olun.
Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.